Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önceden konserve yaparken domateslerin kabuğunu soymuştuk. Şimdi onlara nasıl salça yapılacağını anlatacağım. Kabuklarını tencereye aldım. En azından bir 5 dakika kaynatmaya bırakıyorum. Kaynattıktan sonra domateslerimi bir kaba alıp biraz soğumasını bekliyorum. Bende kıyma makinesi var. Siz de isteğe bağlı olaraktan blenderla çekebilirsiniz. Ben kıyma makinesinden çektim domateslerimi. Arkadaşlar domateslerimi çektim, bitirdim ve kıvamı çok harika oldu. İçine bir yemek kaşığı tuz ilave ediyorum. 10 gün boyunca karıştırıyorum sabah akşam. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ve 5 günlük hali sabah akşam karıştırıyorum ve bu da 10 gün tamamlamış hali ve isteğe bağlı olaraktan arkadaşlar birkaç gün daha güneşte bekletebilirsiniz. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.